Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda e, sac parçası çizeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ön düzlemi açtıktan sonra bir tane çizim yapacağım. Şöyle bunların buna bir ölçü girelim. Ee, burası kırk. Yüksekliği de kırka kırk şeklinde bir kare. Ve tam e, orta tarafında on dört çaplı bir daire var. Evet. Sonrasında bunu e, saçtan e, altı milimetre kadar kalınlaştıralım. Yalnız yönü ters çevirelim. Bu şekilde. Evet. Sonrasında bakın e, buradan saç kenarı flanşını kullanarak bir tane yer seçiyorum bu şekilde. Bunun derecesini altmış vereceğim. altmış derece ile e, uzunluğu da e, yetmiş beş kadar olacak. Onayladım. Evet. Sonrasında gene aynı komutu açarak bir tane kenar seçiyorum. Bunun derecesine otuz vereceğim. Böyle dik olacak. Bunun yüksekliğini de yetmiş beş vereceğim. Yani toplam yüksekliği yüz elli kadar olacak. Evet. Parça bu şekilde. Hemen e, üst tarafında da buradaki yüzeyde de iki tane daire var. E, kesmem gereken delik var. Ve de e, parçanın kenar taraflarında pahlar var. Onları yapalım. Pah komutuna girerek e, simetriyi seçip altı dedim. Bu kenarda, burada ve üst taraflarda var. Ve burada. Onayladım. Parça bu şekilde gözüküyor. Sonrasında buraya bir çizim açıyoruz. İki tane circle çizelim. Bunların ikisi arasındaki mesafe kırk beş olacak.
Ee, bunun orta noktasından şöyle bir çizgi çekelim. Ve burayı yirmi iki buçuk yazarak kırk beşin tam yarısını aldık. Ee, sonrasında burayı da toplam kırk olduğuna göre yirmi şeklinde vererek ortaladık. Bu dairenin çapı dokuz. Aynı şekilde alt tarafında olanın, yani bunun da dokuz. Ve bu şekilde verdik. Başka herhangi bir eksik yok gibi. Bunu da aynı şekilde şuradan ölçülendirelim. Tamamen siyah olsun, tam tanımlı şekilde. Sonrasında bunları da keserek parçayı tamamlamış olacağız. Objeleri seçiyorum. Evet, onayladım. Bakın, sac levha böyle görünüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.